Limit x eksi 2'ye giderken küp kök içerisinde x kare artı 4x eksi 4 limitinin değeri kaçtır? Burada şimdi gidip x yerine eksi 2 yazdığımızda arkadaşlar şöyle bir ifadeyle karşılaşıyoruz. Küp kök içerisinde eksi 2'nin karesi 4 çarpı eksi 2 eksi 4. Şu şekilde bir ifadeyle karşılaştık. Bu da ne demektir? Eksi 2'nin karesi 4 demektir. Eksi 4 de burada var. Demek ki şunlar birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? 4 çarpı eksi 2'den eksi 8 kalmış oldu. Peki neyin küpü eksi 8'dir? Eksi 2'nin küpü. O zaman bu dışarı eksi 2 olarak çıkar. Cevabımız Bursa seçeneği olur. Tanımlı olduğu aralıklarda fx eşittir karekök içerisinde 6x eksi 2, gx eşittir x kare artı 7 fonksiyonları veriliyor. Buna göre demiş şu limitin değeri nedir diye sormuş. Şimdi burada f bileşke g'yi görüyoruz arkadaşlar. Bu aslında şu demektir. F'in içerisinde gx var demektir. Burada da x yerine 2 yazmamızı istediği için aslında bizden istediği şey f'in içerisinde g2'yi istiyor bizden arkadaşlar. Önce gidelim g2'yi bulalım. Şöyle g fonksiyonunda x yerine 2 yazdığımızda 2'nin karesi artı 7 geliyor. Bu da 11 demektir. Yani şurası 11. Bizden aslında istediği şey neymiş? F 11'miş arkadaşlar. Gidelim f fonksiyonunda da x gördüğümüz yere 11 yazalım. Karekök içerisinde 6 çarpı 11 eksi 2 geldi. O da 66 eksi 2'den 64'tür. Dışarıda 8 olarak çıkacaktır. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Fx eşittir logaritma 2 tabanında x artı 4 fonksiyonu veriliyor. Buna göre demiş arkadaşlar şöyle bir bölme işlemi vermiş. Bunun sonucunu istiyor bizden. Şurada neyi istiyor? X 4'e giderken fx istiyor. Yani aslında f4'e bakmamız gerekiyor. Burada da f60'a bakmamız gerekiyor. F4'ü ve f60'ı bir bulalım arkadaşlar. F4'ü bulmak için hemen şuraya geldim. X gördüğüm yere 4 yazıyorum. Logaritma 2 tabanında 4 artı 4'ten 8 gelmiş oluyor. Peki 2'nin hangi kuvveti 8'e eşittir? 3. kuvveti. O zaman bu 3 demektir. F60'a bakıyorum. Burada da x yerine 60 yazdığımızda 60 artı 4'ten 64 geldi. 2'nin hangi kuvveti 64'tür? 6. kuvveti. O zaman F60 gördüğümüz yere de 6 yazabiliriz. O zaman burası 3 bölü 6 olur arkadaşlar. Sadeleştirdiğimizde de 1 bölü 2 olarak gelir. Cevabımız Bursa seçeneği olur. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre 3 tane öncül vermiş. Hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi limit x eksi 1'e giderken fx eşittir 2'dir demiş. Şimdi biz limitine bakıyorken eksi 1'e hem soldan yaklaşmamız hem de sağdan yaklaşmamız gerekiyor. O zaman eksi 1 noktası şurası değil mi? Ben buraya soldan doğru yaklaştığımda arkadaşlar beni nereye götürüyor? Şu yukarıya götürüyor, bakın şu noktaya götürüyor. Şimdi sağdan yaklaştığımızda bizi nereye götürüyor? Yine buraya götürüyor arkadaşlar. Aslında aynı yere doğru götürüyor. Buranın karşılığında ne var? 2 var. O zaman soldan ve sağdan bakıldığında sonuç 2 geliyor. Yani limitimiz 2'dir diyebiliriz. Bu doğru. Sildim bunu.
İkinciye bakıyorum. 1'e soldan yaklaşırsan 1'e gidersin demiş. Şimdi 1'e soldan yaklaşalım. 1 şurada arkadaşlar. Soldan yaklaştığımızda şuraya doğru götürüyor grafik bizi. Şimdi bu nokta, yani şurası nereye doğru götürüyor diye baktığımda karşılığında 1 var. Şuradaki 1 var. O zaman bu da doğru söylemiştir. Bunu da kabul ediyorum. Üçüncü de ne demiş? X sıfıra giderken fx. Sıfıra giderken hem soldan hem sağdan bakalım. 0 şurada arkadaşlar. Soldan baktığımızda ve sağdan baktığımızda aslında bizi aynı yere doğru götürüyor grafik. Nereye? Tam şu noktaya doğru götürüyor. Şunları sileyim. Şu noktaya doğru götürüyor beni grafik arkadaşlar. Şimdi bir de 1'e sağdan bak demiş. Sadece sağdan bak. 1 şurası. Buraya sağdan baktığımızda arkadaşlar bizi nereye götürüyor? Şu noktaya doğru götürüyor sanki. Yani eksi 1'e doğru götürüyor. Bu nereye götürmüştü? Şurada bir yere. Bunu şurada 1 ile 2 arasında mesela 1,5 diyelim. Sallıyorum şu anda. 1,5 olsun şurası. Bu nereye götürdü bizi? Eksi 1'e götürdü arkadaşlar. Şimdi 1,5 eksi 1'den küçüktür demiş. Doğru mu? Yanlış tabii ki. O yüzden bunu eledim. Cevabım 1 ve 2'den Denizli oldu. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre demiş, şöyle bir ifade vermiş. Bunun sonucu nedir diye soruyor. Eksi 2'ye soldan git diyor. Eksi 2 nerede? Şurada. Sol taraftan gittiğimizde şuraya doğru götürüyor bizi arkadaşlar. Bunun yani şu noktaya doğru götürüyor gibi görünüyor. Bunun karşılığında da ne var? Eksi 1 var. Yani aslında şu ifadenin direkt eksi 1'e eşit olduğunu yazabilirim. Şu aradaki eksiği de yazdım şu anda. Şimdi şuraya geçtim. 2'ye sağdan doğru git diyor. 2 noktası şurada. Ben buna sağdan yaklaştığımda şöyle bir doğru çizerim aşağıya doğru. Yani beni yaklaşık nereye götürür arkadaşlar? Şuraya doğru. Bunun karşılığında da ne var yine? Eksi 1 var. O zaman şu ifadenin yerine de yine eksi 1 yazabilirim ben. Çarpı diyorum. X sıfıra giderken demiş bir de arkadaşlar. Şimdi sıfıra giderken şöyle diyorum. Hem sağdan hem soldan baktığımızda, sağdan baktığımızda şöyle bakarım, soldan baktığımızda da şöyle bakarım. Her defasında da beni şu noktaya doğru götürdüğünü fark ediyorum. Yani 2'ye götürüyor. O zaman şuraya 2 dedim. Bunun cevabı nedir hemen bakıyorum. Eksi 1'i yine olduğu gibi yazdım. Eksi eksiden şurası artı oldu. Artı 1 ile 2'nin çarpımından artı 2 geldi. Eksi 1 artı 2'den de sonuç artı 1 olarak gelir. Yani Denizli seçeneği olur. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre demiş, şöyle bir ifade vermiş. Bunun sonucu kaçtır diye soruyor. Şimdi burada bileşke işlemlerini görüyoruz. Bu aslında ne demektir arkadaşlar? Şöyle düzenleyip yazıyorum. Limit x eksi 3'e soldan giderken F içerisinde fx demektir burası. Artı şuraya baktığımızda ise limit x 3'e sağdan giderken f içerisinde fx demektir. Peki ilk olarak ne yapacağız? Eksi 3'e soldan gideceğiz. Yani şöyle şu fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere eksi 3'e soldan gideceğimizi yazıyoruz. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. F içerisinde eksi 3'e soldan doğru gidersek, eksi 3 şurada. Ben buna soldan doğru gidersem şöyle gitmiş oluyorum. Şöyle yaklaşmış oluyorum. Şimdi eksi 3 noktasına şöyle yaklaştım, tamam mı? Soldan doğru yaklaştım. Bunun karşılığı nereye götürüyor beni arkadaşlar? Şuraya doğru götürüyor değil mi? Yani böyle sıfır noktasına doğru yaklaştırıyor. Ama sıfır noktasına da aşağıdan doğru yaklaşıyor. Aşağıdan yaklaştığı için biz buna sıfıra yine soldan yaklaşıyor şeklinde yaklaşabiliriz. Eğer yukarıdan doğru yaklaşsaydı sıfıra sağdan yaklaşıyor derdik buna. Çok güzel. Şimdi şuranın sıfıra soldan yaklaşmak anlamına geldiğini öğrenmiş olduk arkadaşlar. Sonra gideceğiz f içerisine sıfıra soldan yaklaşacağız. F içerisinde sıfıra soldan yaklaşacağız. Şöyle gösteriyorum. Şunu bir sildim. Sıfıra soldan yaklaştığımızda arkadaşlar nereye doğru götürecek bizi? Şu şekilde götürecek. Bu da yaklaşık nereye doğru götürüyor bize? 4'e doğru götürüyor değil mi? 4'e doğru götürdüğü için direkt de zaten burada cevabı yazabiliriz. 4 diyebiliriz arkadaşlar. Peki şu ifadenin, ilk ifadenin şuranın 4'e eşit olduğunu bulduk biz. Şimdi gelelim şuraya bakalım. İlk olarak diyor ki 3'e sağdan yaklaş. F içerisinde 3'e sağdan doğru yaklaşacağım. Hemen geldim şöyle. 3'e sağdan yaklaştığımda şöyle yaklaşmış olacağım aslında. Bu da beni nereye götürecek? Bakın şöyle grafiği kestiği yeri işaretledim. Bu da beni sıfıra doğru götürüyor yine. Ama sıfıra üst taraftan doğru geldiği için sıfıra sağdan yaklaşıyor diyeceğiz biz buna. Çok güzel. Şu anda şuranın sıfıra sağdan yaklaşmak olduğunu bulduk arkadaşlar. F'in içerisinde sıfıra sağdan yaklaşmamız gerekiyor şu anda. Bu bizi nereye götürüyor? Bakalım hemen sıfır şurası. Sağdan yaklaştığımızda grafiği nereden kesiyoruz? Şu aşağıdan kesiyoruz. Yani biz nereye doğru götürüyor aslında? Eksi 2'ye doğru götürdüğünü söyleyebiliriz. Bunların toplamını istemiş bizden. 4 eksi 2'den 2 gelir. Cevabımız Denizli. Limit x eksi 1'e giderken x üzeri 25 artı 1 bölü x üzeri 23 artı 1 limitinin değeri kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Burada şimdi x'i yerine koyduğumuzda eksi 1'in 25. kuvveti eksi 1'dir. Yanında bir de artı 1 var. Eksi 1'in 23. kuvveti eksi 1'dir. Yanında bir de artı 1 var. Dolayısıyla burada 0 bölü 0 belirsizliği oluşuyor. Şimdi burada ne yapabiliriz? Burada şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Direkt şunu söyleyebiliriz. Buradaki kuvvetlerimiz nelerdir? 25 ve 23 vardır. Dolayısıyla buradan direkt sonucumuz 25 bölü 23 geliyor diyebiliriz. Cevabımız da Ceyhan seçeneği olur.
F'in tersinde x eşittir küp kök içerisinde x artı 8 fonksiyonu veriliyor. Fx bölü x kare eksi 4, x tabi 2'ye doğru gidiyor. Bu ifadenin değerini soruyor bize arkadaşlar. Burada şimdi şöyle bir şey yapalım biz. Bunun tekrardan tersini alalım. Tekrardan tersini alınca ne olacak aslında? Tersinin tersi kendisine eşit olmuş olacak. Yani fx'i bulmuş olacağız biz. Şimdi f eksi 1x yerine y yazalım arkadaşlar. Eşittir diyorum küp kök içerisinde x artı 8. Bunun tekrardan tersini almak ne demek? X'i yalnız bırakmak demek. X'i şöyle yalnız bırakabiliriz aslında. İki tarafın küpünü alırız önce. Y küp eşittir. Küp kökle şuradaki küp gitti. Burada x artı 8 kaldı. 8 diğer tarafa attım. X eşittir y küp eksi 8 oldu. Bunun da tersini alındığını göstermek için gerçi tersinin tersi kendisine eşit olmuş oldu. Fx eşittir diyorum. Y gördüğüm yere x yazdığımızda x küp eksi 8 olarak gelmiş oldu. Yani aslında şuradaki ifade x küp eksi 8 bölü x kare eksi 4 diye bir ifade. Bunu şimdi ayırabilir miyiz? 2 küp açılımından ayırabiliriz aslında. Şöyle diyebiliriz. 2 küp farkından pardon. 2 küp farkının açılımından ayırabiliriz. X eksi 2 çarpı x kare artı 2x artı 4 şeklinde ayırabiliriz arkadaşlar bunu. Aşağıdaki ifadeye baktığımızda ise bunu da x 2 kare farkı vardır zaten. X eksi 2 çarpı x artı 2 olarak ayırabiliriz. Şunlar gitti. Şimdi baktığımızda artık belirsizlik olmadığını göreceğiz arkadaşlar. X yerine 2 yazalım yukarıda. 2'nin karesi artı 2 çarpı 2 artı 4. Aşağıda ise 2 artı 2 gelmiş oldu. 2'nin karesi 4. 4 buradan 8. 4 de buradan 12 geldi. 2 artı 2'den de 4 geldi. Böldüğümüzde de 3 gelir. Cevabımız Adana. Limit x 3'e giderken şöyle bir ifade vermiş. Bunun sonucunu istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar birinci ifadeye baktığımızda 3'ün karesi eksi 3 eksi 6'dan 0 geldi. 3 eksi 3'ten de payda da 0 geldi. 0 bölü 0 belirsizliği oluştu. O yüzden bunu bir çarpanlarına ayırmaya çalışacağım ben. X'e x olarak ayırsam şurayı da eksi 3'e artı 2 olarak ayırsam bu durumda çarpımları eksi 6 toplamları eksi 1'dir. Şuradaki eksi 1'i vermiş oldu. Demek ki doğru ayırdık. Hemen yazıyorum. X eksi 3 çarpı x artı 2 olarak ayırdım. Aşağıda da 3 eksi x var. Bunu da eksi parantezine alsam buradan da x eksi 3 gelecektir arkadaşlar. Burada şimdi bir de ikinci ifadeye bakalım arkadaşlar. İkinci ifadede bakalım belirsizlik var mı? 3 eksi 3'ten yukarısı 0 geldi. Aşağıya baktığımızda ise 3'ün karesi 9. 3 buradan 12, 6 çıkardım 6. 0 bölü 6 geliyor. O da 0 demektir. Belirsizlik yoktur ki burada. Şurası 0 olacaktır. Çok güzel. Şimdi burada x eksi 3'ler sadeleşti. Ne kaldı? Eksiyi de yukarı yolladığımızda eksi x artı 2 olarak gelmiş oldu. Burası da zaten 0'dı. X yerine 3 yazdığımızda eksi 3 artı 2 olarak gelir. O da eksi 5 demektir. Cevabımız Bursa seçeneği.
A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu şu şekilde bir parçalı fonksiyon olarak tanımlanmış. Fx fonksiyonu tüm gerçel sayılar kümesinde sürekli olduğuna göre demiş arkadaşlar. Şimdi sürekli olduğuna göre biz bunun limitine bakacağız. Yani sağdan ve soldan yaklaşacağız ve eşit olduğu yere bakacağız. Üçünün de birbirine eşit olması gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? Mesela bir noktası demiş burada bize. Bir noktasına soldan bakacağız arkadaşlar. Sonra bir noktasına sağdan bakacağız ve F1'e bakacağız. Bunların üçünün de birbirine eşit olması gerekiyor. Bir noktasına soldan baktığımızda, yani birden küçük olduğunda sonuç neye eşitmiş? Eksi a'ya eşitmiş. Hemen yazıyorum. Eşittir diyorum. 1'e sağdan baktığımızda şuraya 1 yazdığımızda 1'in karesi 1. Buradan a artı b geldiğini görebiliyoruz. Bu da eşit olacaktır F1'e. 1'e eşit olduğunda da şu olacakmış. Yani a kare eksi b kareye eşit olacak. Şimdi arkadaşlar biz ilk eşitliği sadece düşünelim şu anda. Sonra ikinci eşitliğe bakarız. Buradan şunu söyleyebilir miyiz? A'yı sol tarafa atarsak eksi 2a'nın b'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz aslında. Bu bir kenarda dursun bakalım. Aynı zamanda bize şunu da söylemiş. A artı b, şurayı siliyorum. İkinci eşitliğe bakıyorum. Yani A artı B eşittir A kare eksi B kare eşitliğine bakıyorum. Bunu da şöyle yazabiliriz. A artı B eşittir. İki kare farkı vardır. Dolayısıyla bu A eksi B çarpı A artı B demektir arkadaşlar. A artı B iki tarafta olduğu için bunlar gitti. A eksi B'nin 1'e eşit olduğunu görüyoruz. B yerine de eksi 2A yazarsak A eksi eksi 2A eşittir 1 olarak gelir. Artı 2A artı A 3A yaptı. 3A eşittir 1'dir. İki tarafı 3'e böldüğümüzde A eşittir 1 bölü 3 olarak gelir. Şimdi gidelim bir de B'yi bulalım arkadaşlar. A'yı yerine yazıyorum. Eksi 2 çarpı 1 bölü 3 eşittir B. Bu da ne demektir? B eşittir eksi 2 bölü 3 demektir arkadaşlar. Şu anda biz A'yı da bulduk, B'yi de bulduk. Bizden ne istiyor? Bunların çarpımlarını istiyor. Yani 1 bölü 3 çarpı eksi 2 bölü 3. Bizden bunu istiyor. Bu da eksi 2 bölü 9 demektir. Cevabımız Adana seçeneği olur. Fx eşittir 1 bölü x eksi 1 bölü x eksi 1 fonksiyonunun sürekli olduğu en geniş küme aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sürekli olduğu durum ne zaman bozulur arkadaşlar? Payda 0 olduğunda sonuç tanımsız olur, o zaman bozulur. Şimdi paydanın 0 olduğu durumlara bakalım. Şimdi x burada 0 verildiğinde paydayı 0 yapacaktır. Ya da x'e şurada 1 verirsek paydayı 0 yapacaktır. O zaman biz burada şunu söyleyebiliriz. Tüm reel sayıları alabiliriz. Ancak 0 ve 1'i almak istemiyorum. Çünkü bunları aldığımda payda 0 oluyor. Dolayısıyla sonuç tanımsız oluyor. Yani süreklilik durumu bozulmuş oluyor. Süreksiz olmuş oluyor. Cevabımız bu durumda Ceyhan seçeneği olur.
M1 tam sayı olmak üzere demiş arkadaşlar. Şöyle bir fx fonksiyonu vermiş. Demiş ki bize fx fonksiyonunun tüm gerçel sayılarda tanımlı olmasını sağlayan demiş. Şimdi tanımlı yani tanımsız olmasın diyor. Bu şekilde bir bölme işlemi nasıl tanımsız oluyordu? Eğer payda 0 olursa sonuç tanımsız oluyordu değil mi? Peki. Demek ki paydanın 0 olmasını istemiyorum ben. O zaman şunu söyleyelim arkadaşlar. Şurası hatta ayrı olarak yazmayalım. Şuranın sıfıra eşit olmasını istemiyorum. Şimdi sıfıra eşit olması ne demektir arkadaşlar? Buradan bir kök geldiğinde sıfıra eşit olur değil mi? Mesela x yerine 2 verdik. 2 yazdığımızda eğer sonuç 0 oluyorsa bu bunun bir kökü demektir. Sıfıra eşit olmasını istemiyorsam ben o zaman aslında şuranın kökünün olmasını istemiyorum demektir. Buranın kökü olmasın. Kök yok dedik. Peki kökün olmaması ne anlama geliyordu? Delta'nın sıfırdan küçük olduğu anlamına geliyordu. Delta neydi? B kare eksi 4AC küçüktür 0 diyoruz. Şimdi B burada 2m artı 2 olarak verilmiş. Hemen yazıyorum. 2m artı 2'nin karesi eksi 4 çarpı A burada 1 olarak verilmiş. C de burada 25 eksi 3m olarak verilmiş. Küçüktür 0 olarak yazdık arkadaşlar. Şimdi şunun kare açılımını yapalım. Birincinin karesinden ne geliyor? 4m kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katından 8m geldi. Artı ikincinin karesinden de 4 gelmiş oldu. Eksi 4 ile 25'in çarpımı eksi 100 oldu. Eksi 4 ile eksi 3m'nin çarpımından artı 12m gelmiş oldu. Küçüktür 0 diyorum. Şurayı bir düzenleyelim arkadaşlar. 4m kare. Bunu yazdım. 8m buradan, 12m buradan, toplamları 20m olarak geldi. 4 eksi 100'den de burası eksi 96 olarak geldi. Küçüktür 0 dedik. Hepsini 4 ile sadeleştirecek olursak m kare artı 5m eksi 4'e böldüğümde burası ne geliyor? 24 geliyor arkadaşlar. Küçüktür 0 dedim. Şimdi bunu sanki 0'a eşitmiş gibi düşünelim. M kare artı 5m eksi 24 eşittir 0'mış gibi düşünelim. Ve buradan kökler bulmaya çalışalım arkadaşlar. M'ye m olarak ayıralım. Şurayı da artı 8'e eksi 3 olarak ayırırsak çarpımları eksi 24, toplamları artı 5. Yani şuradaki ifadeyi veriyor. Demek ki biz bunu şöyle yazabiliyormuşuz aslında. Şuraya yazayım. M artı 8 çarpı m eksi 3 eşittir 0 demekmiş bu. Sonuç 0 olduğuna göre ya burası 0'dır ya da burası 0'dır. Buranın 0 olması için m'nin eksi 8 olması lazım. Buranın 0 olması için de m'nin 3'e eşit olması lazım. Gidelim şimdi tablomuzu oluşturalım arkadaşlar. Şöyle bir tablo oluşturuyorum. Köklerimiz burada eksi 8 ve 3. Bunları yazdım. Daha sonra eşitlik olmadığı için şu yuvarlakların içini boş bırakıyorum. Daha sonra diyorum ki artıyla mı başlayacağız, eksiyle mi? M kare artıyla başladığı için ben de buraya artıyla başladım. Eksiyle devam edip artıyla bitirdim. Benden istediği yer nereydi?
Sıfırdan küçük olan yerlerde. Dolayısıyla şu aralıktır benden istediği yerler. Bunu söyleyebiliriz. Sağlayan m değerleri toplamı. Tüm gerçek sayılarda tanımlı olmasını sağlayan m değerleri toplamı demiş ve m'nin de bir tam sayı olduğunu yukarıda vermişti bize. O zaman şu aralıktaki tam sayılara bakmamız gerekiyor bizim. Eksi 7 var, eksi 6 var, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2. Bunların toplamını istiyor arkadaşlar. Bunların toplamı 2 ile eksi 2 birbirini götürdü. Eksi 1 artı 1 birbirini götürdü. Eksi 3 buradan, eksi 4 buradan, eksi 7. Eksi 5 de buradan, eksi 12. Eksi 6 buradan, eksi 18. Eksi 7 de buradan, eksi 25 olarak gelir. Cevabımız Bursa seçeneği olur.